Herkese merhabalar. Bu projede MPU6050 kullanarak 4 adet LED'i kontrol edeceğiz. Devre bağlantısı ve kodlamaya geçmeden önce MPU6050 hakkında bilgi vermek istiyorum. MPU6050 hava araçlarında, multicopter veya birçok robotik projelerde sıklıkla kullanılan bir sensördür. Üzerinde 3 eksenli gyro ve 3 eksen açısal ivme ölçer olan IMU sensör kartıdır. Kart I2C protokolünü desteklemektedir. Dolayısıyla sensör üzerindeki pinler I2C pinleridir. Ve Arduino'nun standart I2C pinlerine bağlanmalıdır. Sensör üzerinde voltaj regülatörü bulunmaktadır. 3 volt ile 5 volt arası voltajla beslenmektedir. Arkadaşlar, bu noktada Arduino Uno, SCL ve SDA I2C pinleri A5 ve A4 olduğundan dolayı bu pinlere bağlantı yapmanız gerekmektedir. Bunun dışında sensörün buradaki VCC pinini Arduino Uno'nun 5 voltluk pinine, GND pinini ise buradan siyah kabloyla GND pinine bağlamanız gerekmektedir. Onun dışında SCL, sensörün SCL pinini A5'e, SDA pinini ise Arduino Uno üzerindeki A4 analog girişine bağlamanız gerekmektedir. Çünkü Arduino Uno I2C pinleri A4 ve A5 olduğundan dolayı.
Şimdi isterseniz kodlama kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, kodlama kısmında öncelikle gerekli kütüphaneleri eklememiz gerekmektedir. Bunu include komutuyla kütüphaneleri eklemelisiniz. Daha sonra define komutunu kullanarak LED ve buradaki 4 adet LED'i ve buzzer'ı define komutuyla tanımlamanız gerekmektedir. Daha sonra setup bloğunda pinMode komutunu kullanarak 4 adet LED'i ve buradaki buzzer'ı output ile çıkış olarak göstermeniz gerekmektedir. Burada bir for döngüsü yer almaktadır. For döngüsü burada LED ve buzzer'ımızı 100 milisaniye aralıklarla yanıp LED'lerin yanmasını, buzzer'ın da ses vermesini sağlayacaktır for döngüsüyle. Burada for döngüsünü daha sonra eğitimlerimizin ilerleyen bölümlerinde ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Daha sonra serial.begin ile seri haberleşmeyi başlatmanız gerekmektedir. Ve burada wire.begin yazarak I2C haberleşmesini başlatmanız gerekmektedir. Daha sonra burada MPU6050'yi bu komut ile kalibrasyonunu yapıyorsunuz. Ve burada yine bir for döngüsü ile buzzer'ın 50 milisaniye aralıklarla ses vermesini sağlamaktadır. Burada MPU6050'nin kalibre edildiğine dair bir uyarı gibi de düşünebilirsiniz. Bu da Arduino'ya ilk enerji verdiğimizde bu buzzer'ın ses vermesini bu şekilde düşünebilirsiniz. Loop bloğuna baktığımızda burada MPU6050'yi update komutuyla verilerini alıyoruz. Yani bir nevi güncellemiş oluyoruz. Ve serial.print ile buradaki angle x ile mesaj yazmışız ve buradaki x açısını hesaplıyor. Aynı şekilde y ve z açısını da. Burada ise if else komutlarıyla x açısı 5'ten büyük ise şu ledleri yak şartını sağlamışız. Burada eksi 5'ten küçük ise led yeşil 2'yi yak komutunu vermişiz. Y açısı 5'ten, y ekseninde 5'ten büyükse buradaki led'i yak. Aynı şekilde y açısı, y ekseni eksi 5'ten küçük ise buradaki led'i yak komutunu verdik. Kodlama kısmı da bu kadardı arkadaşlar.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.